Kardeşim bu dünyada nice yıldırım aşkları ya da nice his, duygu patlamaları var. Buna şahit ol.
Onlar çabuk da söner, onu söyleyeyim sana.
Sönmeyenler de var. Annem babam gibi mesela.
Tamam inşallah kardeşim yani bak.
Ya sizinki inşallah sönmez ya.
Ya inşallah yani.
Anladın mı? Ya sönsün sönmesin yani ama şurada bir şey var sanki yani bunu siz
Bunu daha yani bundan ötesi yok.
Yani inşallah sönmez sizinki
istemiyor musunuz gibi yani.
Arkadaşım öyle bir
yani.
Ya da inanamıyor musunuz yani?
şey yok.
Ama sönerse de yani
Yok yok, hiç alakası.
Ya olamaz mı?
Bak hemen defansa geç bak sen.
zaman gösterir.
Bak Gürkan daha dün...
Ben golcüyüm kardeşim, defansa geçmiyorum ben. Anladın mı? Ben açık açık direkt yürüyorum
Forvet.
Tamam şu an
yani.
Geldi, golü attı.
Direkt yürüyorum. Ben sana açık açık ama sen bazen...
Eser de kaleci bak, dikkat et.
Geldi, golü attı, hop.
anlıyorum ben seni. Ama daha ikinci günden tamam sahiplenme duygun çok güzel de sen bu kızı daha tanımıyorsun arkadaş.
Evet. Dışarıdan izledim ben.
Daha izleyen farklı, tanıman farklı kardeşim yani.
Ama bırak da onu ben tanıyayım ya.
Tamam işte.
Ama bazı şey, cümlelerimi kurdum ona karşı. Bir şeyler aldım ondan, anladın mı? Değişebileceğinin sinyallerini aldım. Ya da bana karşı gerçekten yoğun bir şey.
Ya bu adam da aldı.
Değişebileceğini, Murat, değişebileceğini,
Ama her insan aynı mı?
İşte her insan farklı, onu demeye çalışıyorum sana.
değişebilme sinyalleri almak.
Yani senin belki bilmediğin şeyler vardır.
Abi siz bir bakın birazcık kendinizi tanıyın da bakalım ne olacak.
Değişebilme sinyallerinden ne anladın sen mesela?
Abi ben kimsenin değişme, kendileri istemediği müddetçe değişmelerinin ihtimali olmadığına inanıyorum. Sen yani kimseyi istesen de değiştiremezsin. O yüzden boşu boşuna kürek çekme yani.
Eser nasıl şu an kendini aşkı sebebiyle değiştirebiliyor?
Eser kendini değiştirmeye çalışıyor. Sen başkasını
Ya hayır.
İnsanların, yani sen açık açık
değiştirmeye çalışıyorsun.
Ben hiçbir şeyi değiştirmiyorum.
Daniela'nın kendini değiştiremeyeceğine mi inanıyorsun?
Ben sadece ayak uyduruyorum.
Daniela kendi isterse değiştirebilir ama
Evet.
Yok olmuyor kardeşim.
Adı bu bunun.
sen onu değiştiremezsin yani.
Bu da saygıdandır.
Bak.
Başka bir şey yok.
Daniela isterse değişir.
Huylar değişmez abi.
Onun ona kalmış bir durum.
Şu evde sor bu adamlara. Ayça Emre'den vazgeçer miydi de gülerlerdi.
Tabii canım, sen ne diyorsun ya?
Gülerlerdi.
Tabii tabii.
Sen ne diyorsun ya?
Ama şu an ne konumdayız? Bitti gitti.
Oo, neler yaşadık.
Bir şeylerin sinyallerini o vermeye başlamış zaten bir şeyler bitmeden.
Hiçbir şey için büyük konuşmamak lazım ya.
Evet.
Ben sonradan tekrar izlediğimde fark ettim.
Evet.
Ve bitiyor abi, bitiyor, bitiyor. İnsanoğlu bu. İnsanoğlu tamam sana canla, ciğerle gelsin istersin sen. Bütün ciğeriyle, duygusuyla gelsin istersin ama bazen de öyle olmuyor. Umarım Dani öyle değildir.
Ben Dani'den ne
Bak Emre'cim.
İnşallah her şey çok güzel olur.
beklerdim biliyor musun? Bak 3 hafta 4 haftadır Tankut'la tamam ilişki demeyelim, sevgi demeyelim, aşk demeyelim. Bir şeyler bir...
Abi ilişki var. Aşk yok. Aşk şöyle bir şey. İlan aşk yok.
Tamam belki olacaktı, belki olmayacaktı.
Ben sizin Dani, hani Dani'ye ben seninle, Cansel'le ya da Erdem'le Melis arasındaki bir ya işte seni seviyorum.
Tamam ama Dani'den ne beklerdim?
Bu şeyler olmadı ama bir ilişki var yani.
Tamam.
Beraber el ele tutuşuyoruz. Gittiğimiz her yerde beraberiz, dans ediyoruz.
Bak.
Bir sevgi var arada
O kadar ince bir şey söyleyeceğim ki.
Dani'den ne
yani.
Bak o kadar ince bir şey söyleyeceğim.
beklerdim biliyor musun?
Bir dakika bunu söyleyeyim Eser.
İlk günde bum yani şup.
Bak Eser. Canı yanmış insanlar, tamam mı? Ön yargı göstermesi çok normal. Canı yanmışsa. Emre'nin yandı mı? Yandı. Geçmiş dönemde insanların canı yanmış olabilir. Şu anki, ama tamam şu anki dönemde Daniela'nın şu tavrına tam ön yargı gösteriyorsunuz siz.
Herkesin canı yandı ama. Hayır abi.
İnşallah yanılmam yani.
Ben ön yargı
Ön yargı değil abi
Ön
göstermiyorum kardeşim.
bu.
yargı değil abi. Biz
Şu bir yargı, bak şu bir
Ben sana diyorum ki
tanıyoruz.
yargı nasıl yani? <coughs> Yani bu ne?
Arkadaş bak biz burada 2-3 aydır buradayız. Dani'yi yani tabii ki senden daha iyi tanıyoruz. Onun için sana nasihat veriyoruz ya da söylediklerimiz şeyleri söylüyoruz. Bunu sakın sana karşı şey alma.
Yani bak biz seni kardeşimiz olarak bu eve kabul ettik. Yani biz abi ben tabii biz hepimiz senle Dani umarım evleniriz.
İyi olur.
Aynen evlenin.
İnşallah.
5 tane 10
Olsun.
Ya mutlu olun.
tane çocuğunuz olur inşallah. O değil problem. Biz sadece sana şeyi söylüyoruz.
Uyarı yani çok hızlı
Aynen.
Ama bu uyarılar Daniela'yı kötüleme gibi oluyor, farkında mısınız?
dikkat et diye.
Ne alakası var?
Ne
Kötülemek değil aslında.
Hiçbir alakası yok.
alakası yok.
Yaşadıkları onların...
Abicim şimdi sen bize karşı Daniel'i koruma falan durumuna hiç kendini sokma.
Aynen.
Çünkü
Sokmuyorum zaten artık yani.
Evet biliyorum.
biz Dani'yi o kadar iyi tanıyoruz ki burada senden önce onu koruyacak çok adam var burada.
Ben aynen.
Daha bismillah, daha yeni geldin. Birazcık zamanını al falan, problem yok yani.
Yani
İzlediğim için konuşuyorum.
iyi izlediysen tam tersi. Yani buradan görürsen
Sabah gördüğüm videodan sonra biraz sana söyledim yani.
ben o yüzden bu adama kızıyorum.
Oh.
Kızın gösterdiği biraz şeyi sen biraz daha bir adım daha atsaydın sen şu an bu konuşmayı yapmayacaktın. Yapamayacaktın. Ben o yüzden Tankut'a kızıyorum ama Tankut okeyse benim kızacak bir durumum yok. Ben yani bir şey diyemem.
Ya beni tanırken başka birini tanımayacak. O kadar. Buna kabul etti. Evet ben şu an seni tanıyacağım ve başka birine gitmeyeceğim dedi.
O zaman Tankut'u direkt şu.
Peki onu tanımasına izin verecek mi birinin? Yani Dani. Mesela onu istiyor musun?
Nasıl mesela?
Sen onu tanırken Tankut da yine pazartesi Kırmızı Oda'ya Dani'yi çağırıp sohbet edecekler.
Tabii canım, klasik Dani gelecek Kırmızı Oda'ya.
Dani'nin oradaki tavrını sen belirleyecek misin? Yani Dani böyle bir şey olursa, Tankut seni çağırırsa lütfen ben bundan rahatsız oluyorum.
Ben isterim.
Tankut'a da de ki Tankut ben şu anda Gürkan'la devam ediyorum.
Ben Daniela'nın, eğer
Bunu mu söylemek istersin ona mesela?
Bence onu söylemesin abi. Bir kızın içinde varsa o zaten kendiliğinden söyler.
Ben de ondan yanayım.
Bir erkeğin ona müdahale etmesine gerek yok.
Evet ben de ondan yanayım.
işte ben aynen yani onu
Tabii canım.
Anlatabiliyor muyum?
dün de söyledim yani.
Yani.
Kendi kendine de ifade edebilir.
Yani ama sen onu söylemeye çalışıyordun ya gündüz bana.
Evet.
Yok işte artık yürüme yürüme yok abi, ben yoluma devam ediyorum yani, problem yok bende.
Ben de sabah dediğim oydu. Bizde kadın
Oradan oradan gülüyor ya. Kim o ya?
Niye abi?
Böyle bir şey yok ya.
belirlediği zaman çizgiyi orada biz saygı duyuyoruz.
Why not? Böyle, bu da bir tanımak. Bu da bir tanımak.
Erkekler olarak.
Ne demek?
Ha?
Yalnız kız sana derse ki kusura bakma ben Gürkan'la ilerleyeceğim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
O zaman eyvallah.
Bak şimdi burada
Tamam işte onu söylüyorum.
O kadar değil canım. Onu söyledim zaten canım.
çok ince bir şey var. Bir şey söyleyeceğim. Burada çok
Yok tabii canım.
Benim anlatmak istediğim o aslında.
ince bir şey var. Ben onunla bir şeye başladım mı? Tanımaya başladık. Ve sen hala yürüme şansın olmaz. Ama ben Tankut'u kesinlikle bu saatten sonra beni tanımasına da müsaade etmiyorum.
Abicim yürüme şansı olmaz kime göre olmaz Gürkan'cığım? Senin kararına mı Dani'nin kararına göre mi olmaz?
Hayır, Dani bunu ifade ettikten sonra.
Hı, tabii.
Ha Dani o ifade ettikten sonra canım zaten
Tamam. Dani ifade ettikten sonra.
Benden
ben ne yapacağım?
İyi.
kesinlikle öyle bir şey yanlış anlama.
Tabii canım.
Dani ifade, ben bundan sonra Gürkan'ı tanımak istiyorum.
Dani yani ben artık seninle görüşmek, konuşmak istemiyorum derse eyvallah canım.
Konuşabilir, selamlaşabilirsin.
Tamam onda problem yok.
Ya hayır yani onu anladık
Tabii.
Tabii tabii.
canım. Orası o kadar zarar zaten.
Ama Dani bunu şunu ifade ederse bu saatten sonra ben Gürkan'ı tanımak istiyorum ve başka kimseyi tanımak istemiyorum dediği anda sen hala yok ben falan
Dediği an evet.
Yok, Tankut'un da gitmesi o zaman doğru
öyle bir şans. Zaten öyle bir
Gitmez.
olmaz.
karakterde bir adam değilsin.
Bana dediği anda onu.
Hiçbirimiz gitmeyiz.
Evet sana dediği zaten.
Hiç kimse gitmez yani.
Ben bunu bekliyorum şu an. Benim beklediğim tek şey bu.
Arkadaşlarımın da Daniela'ya karşı çok büyük bir ön yargısı var bence. Uzun süre tanıdıklarını bana söyleyip dikkatli olmam gerektiğini söylüyorlar. Fakat ben Daniela'da bana yanlış yapacağı bir ışık görmedim. Tamamen duygusal bir bağımız var. Bu eve ilk geldiğim günden beri de böyleydi. Arkadaşlarımın beni üzmemek için belki de böyle şeyler söylüyorlar ama ben Daniela'ya inanıyorum.
Ben Tankut'a şunu söyledim sabahleyin beraber konuştuğumuzda.
Vicdan arası iyi kardeşim.
Benim burada Dani'de bir öz eleştiri yaptığım zaman gördüğüm şuydu.
Saygım var sana.
İlişkilerinde duygularıyla değil daha çok mantığıyla hareket ediyor. İlişkilerde daha duyguların ön planda başlar çünkü duygularınla önce aşık olursun, duygulardır. Ama mantığını ön plana koyduğun zaman o farklı bir boyut alıyor.
Ya.
Onların çok yakınlaşamamasının sebebi de veyahut da Dani'nin de bu evde onu yaşayamamasının
Feels good bro.
Bak abi.
sebebi de daha önce de hiç aşkı yaşamamış olmasını söylemesinden kaynaklanan böyle bir düşünce içerisindeydi.
Aynen. Bak sana katılıyorum. Her şeyine okey. Altına imzamı atarım ama şöyle bir durum var. Yani ben gerçekten bir hani aramızda bir elektrik oldu yani.
Ona da ben saygı duyuyorum zaten.
Tamam.
İnşallah da işte dediğime gelir.
Hani bu mantık değil abi.
O duyguları öne geçmiştir.
Yani mantık değil bu.
Evet işte.
Anladın mı?
Tamam.
Bunu açık açık söylüyorum yani.
Bunu işte zaman gösterecek.
Mantık değil ki. Tamam eyvallah ama şu anki Dani'nin tavırları mantık olarak değil.
Aynen. Doğru.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.